Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen Kayseri mantısı tarifimle geldim. Bütün püf noktalarıyla anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5 bardak un, 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra tuzu ve unu güzelce karıştırıp ortasını havuz şeklinde açıyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. Yarım bardak kadar su ekledim. Güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra suyu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Oldukça sert bir hamur olması gerekiyor. Ben bu hamur için toplamda 1,5 bardaktan biraz daha az su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra hamuru masaya alıyorum. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğuruyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Oldukça sert bir hamur yoğurdum. Hamuru ortadan ikiye bölüp iki tane beze elde ediyorum. İki tane beze yapıp buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Yarım saat kadar dinlendiriyorum. Mantı hamuru dinlenirken bu arada ben de iç harcını hazırlamaya başlıyorum. 250 gram kadar kıyma, bir tane büyük boy soğanı rendeledim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Güzelce karıştırıyorum.
İç harcını iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Bir tane bezeyi alıp merdane yardımı ile ilk etapta büyüttükten sonra oklava ile açabilirsiniz. Altını üstünü güzelce unladım. Elimle biraz büyüttükten sonra merdane ile biraz açıyorum. Merdane ile yeteri kadar büyüttükten sonra oklava ile devam ediyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurun kıvamına göre un eklemesi yapabilirsiniz. Hamur oklavaya yapışmaya başladığı zamanlarda sadece un ekleyin. Çok fazla un serpip hamurunuzu sertleştirmeyin. Zaten oldukça sert bir hamur. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra oklava yardımı ile kesiyorum. Oklavayı sadece bir tur çevirerek rulet yardımı ile kesiyorum. Yanlamasına kestikten sonra bir de diklemesine kesiyorum. Bu şekilde kare küçük parçalar elde ediyorum. Mantı hamurunu kestikten sonra kıymaları bu şekilde içerisine yerleştiriyorum. Birazını yerleştirip birazını kapatıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Dilerseniz hepsinin kıymasını koyduktan sonra kapatma işlemi yapabilirsiniz. Oldukça kolay ve pratik oluyor. İç harcını biraz koyduktan sonra kapatıyorum. Ben mantıları biraz küçük hazırladım. İsterseniz daha büyük mantılar yapabilirsiniz. Kayseri mantısında normalde 40 tane girer derler ama tabii ki o kadar da küçük değiller. Uç kısımlarını birleştirip ortada birleştiriyorum. Eliniz alıştığı zaman çok kolay gelecektir.
Mantılarımı kapattım. Hemen birkaç tane daha göstermek istiyorum. Bu şekilde mantıları hazırladıktan sonra dilerseniz yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye alıp fırında bir 5 dakika kadar kurutabilirsiniz. Ben hemen pişireceğim için sadece bu şekilde unladım. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım, birbirine yapışmaması için. Fazla unundan arındırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Dediğim gibi dondurucuya kaldıracaksanız bir 5 dakika kadar fırında kuruttuktan sonra buzdolabı poşetlerine alıp kaldırabilirsiniz. Diğer bezeyi de açtım. Bu şekilde mantılarımı hazırladım. Videonun çok fazla uzun olmaması için bazı kısımlarını kestim. Fazla unundan arındırıyorum. Mantıları bu şekilde hazırladım. Uygun bir tencerenin içerisine yeteri kadar su koyup ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra tuz eklemesi yapıyorum. Tuzunu ekledikten sonra isterseniz isteğe bağlı olarak biraz da sıvı yağ gezdirebilirsiniz. Mantı suyu kaynamaya başladı. Mantıları içerisine döküyorum. En ufak bir yapışma yok. Yapıştığı zaman da korkmayın, zaten suyu gördüğü zaman kendini bırakacaktır. Ben mantıları biraz ince açtığım için yüzeye çıktıktan sonra bir 5 dakika kadar kaynatmam yeterli oluyor. Ama isterseniz bir tanesini çıkartıp kıvamına bakıp daha sonra diğerlerini suyun içerisinden alabilirsiniz. Mantılar yeteri kadar kaynadıktan sonra bir kevgir yardımı ile servis tabağına alıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağı gezdiriyorum. Tereyağının içerisine biraz toz kırmızı biber ekledim. İsteğe bağlı olarak pul biber de ekleyebilirsiniz.
Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.